Evet arkadaşlar, videomu Part ikiden doğru devam ettiriyorum. Şimdi ise donan balımızı beklerken içeri gidip film izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben içeri gitmek, yani salona gitmek istemediğim araları, yastıkları falan filan bozmak istemediğim için burada duracağım. Aynı anda üşendiğim için de. Çünkü annem bana kızabilir oraları bozarsa. Bunun için mutfakta hangi program varsa artık onu izleyeceğiz. Tabii ben bu sırada e, yani balımızın donmasını beklerken videoyu durduracağım. Açmam gereken zamanda da açacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Aslında ben videoyu kesip yarın devam ettirecektim. Yani part üç çekecektim ama e, canım çok çektiği için denedim. Bundan önce de başka bir şey yemiştim. Meyve yemiştim. O beni biraz kesti. Ama daha sonra çok merak ettim. Aslında tadı baldan farksız. Bal. Bildiğiniz bal ama sadece donmuş hali diyeyim ben size. Böyle akışkanlı jel gibi, böyle yediğinde jel gibi geliyor insana. Değişik, güzel ama çok fazla tatlı. <laughs> Aşırı yenilmemesi gerek böyle bir yanda. Benim çok azıcık midem kalktı <laughs> biraz. Çok tatlı yediğimden dolayı ama güzeldi, beğendim. Çok fazla bir fark olmasa bile iyiydi. Evet arkadaşlar, hepinize iyi <laughs> akşamlar diyeyim ben. Çünkü gece saatin on ikisi, artık ben de yatacağım, uykum geldi çünkü. Evet arkadaşlar, görüşürüz.